Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veşillahil azim. Ellezî mele'e erkâne arşillahil azim ve gâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyh ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi mislu zalike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Çok aziz kardeşlerim, tasavvuf kaidelerinde gönlün dünya ve mafihaya takılmaması esastır. Fakat bir gerçek var ki Adem Aleyhisselam cenneti alada Cenab-ı Hakk'ın cemalinden kemaliyle müstefiz olamadığı için cenneti alayı bir habbeye terk etti. Ve ona ve alleme Adem'el esma ayetinin sırrında bildirildi ki dünyaya gelecek, burada iptila ve imtihandan geçecek, cemalullah'a ulaşacak. Şimdi bu mevzu için Hazreti Pir şöyle bir başlangıç yapmış. Ben onun sohbetini önce okuyayım. İsmail Hakkı tefsirinde buyuruyor ki, sual olunursa ki, sorulursa, Cenab-ı Hak bu dünyayı insanlar için halk buyurmuş iken niçin bunun muhabbet ve taallukuna razı olmuyor? Evet, hadis-i kutsi'de Cenab-ı Hak emrediyor ki, halaktul aleme li eclil adem vel ademü li. Ben tüm kainatı, alemleri insan için yarattım ama Adem'i kendim için yarattım. Kendi zatı için. Aslında bütün sır burada çözülüyor ama insanların kafasına şu sual takılıyor. Madem ki dünyayı bizim için yarattı, dünyayı sevmemize niye rızası yok? Evet, buna cevaben denir ki, Hazreti Pir söylüyor, Bir gelinin başına saçı saçtıkları vakit gelin o saçılara hiç iltifat ve tenezzül etmez. Şimdi dinleyici arkadaşlarımızın arasında çok genç olanlar bizim Anadolu'nun adetini, eski adetini bilmezler. Fakat bu sohbeti yapan zat İmam Efendi Hazretleri 1924'te ahireti teşrif etmiştir. Ve bu sohbetler 1924'ten önce olmuştur. O zaman da evlendirilen gelinler ata bindirilir. Araba da yoktu o zaman. Damadın evinin önüne kadar götürülür. Damadın annesi daha evvelden bozuk paralar, şekerler falan hazırlar. Gelen gelin başına saçardı onları ve o saçılan bozuk paraları, şekerleri çocuklar zevkle toplarlar. Böyle bir güzel bir manzara oluşurdu. Fakat Hazreti Pir'in ifade buyurduğu gibi hiçbir gelin atından inip de çocuklar gibi o saçılan saçları toplamaz. Toplarsa onun deli olduğuna hükmolunur. Saçıya tenezzülü zillet, hakaret, rüsvaylık olur. Hakikaten bu dünya gayet azim bir bahirdir. Yani muazzam bir deniz gibidir. Lakin dalgıçların bir dalgıç elbisesi giyerek bahre dalıp hiç gark olmadıkları halde o bahrın garından enva-ı dürlü zi kıymet cevahir ihraç ettikleri gibi dünya ucu bucağı olmayan bir deniz gibidir. Fakat bu denize dalmamak, dalsak da boğulmamak üzere hayatımızı tanzim etmek zorundayız. Kaç gün kalacağımız burada belli değil. Ama burada ne edip edip işimizi göreceğiz. Dalgıçlar dalgıç elbisesi giyerler, yüzmeyi de bilirler. Dalgıç elbiseleriyle denizin derinliklerine dalarlar, oradan denizin dibinden incileri çıkarırlar. Bizim de dünya denizinde boğulmadan marifet incilerini toplayarak bu alemden öbür aleme gitmeye gayret etmemiz lazım. İnsan da bu dünya denizine bir veçile dalmak ve işini muradullah veçile görmek. Yani Allah'ın arzu buyurduğu gibi, nefsimizin arzu buyurduğu gibi değil. Buraya hemen yine Hazreti Pir'in başka bir sohbetinden aklıma geleni, maksadımız güzel anlaşılsın diye söyleyeyim.
Ehl-i sünnet itikadında peygamberlerden sonra geçmişin ve geleceğin en eftali hayrul halaik ba'del enbiyai ale tahkik ünvanının sahibi Hazreti Sıddık radıyallahu anh Efendimiz'dir. Ve bizim tasavvufumuzun, Nakşi tarikatının gizli zikrin bağlandığı ana nokta. Oradan da Peygamber Efendimiz'e, oradan da Cenab-ı Hakk'a bağlanan bir yolun yolcusuyuz. Şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Sıddık Efendimiz'e şu soruyu soruyor. Diyor ki ya Sıddık, Resul-i Zişan Efendimiz'e sen de bağlandın, biz de bağlandık. Diğer sahabe-i kiramdan da bağlananlar oldu. Onların içerisinde öyleleri vardı ki belki ibadetleri senden fazlaydı. Ama neticede sen ipi göğüsledin. Yani bir numara oldun. Nasıl oldu da bu işi yaptın diye soruyor. Neden belli denildiği zaman Sıddık Azam Efendimiz için, bütün sahabe için, Peygamberimizin farklı her biri için ayrı metiyeleri var. Ama Hazreti Sıddık hakkında en önemli emirlerinden birisi Ma sabballah ala sadri illa sabbebtuhu ala sadri Ebu Bekir radıyallahu anh buyuruyor. Yani Allah sineme iklimi arştan ne döktüyse tamamını Ebu Bekir'in sinesine döktüm diyor. Bunu duyan Hazreti Ömer radıyallahu anh, ah diyor, keşke dünyaya Ömer olarak gelmeyeydim de Ebu Bekir'in sinesinde biten bir tüy olaydım. Hazreti Ebu Bekir budur. Daha söylenecek çok söz var. Şu cevabı verdi. Ya Ali dedi. Ben Resul-i Zişan Efendimiz'e intisap ettiğim an, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediğim an anladım ki hayatım kayda alınıyor. Kiramen katibin sağımda ve solumdaki melekler gizliyi, aşikareyi, büyüğü, küçüğü her şeyi kayda alıyorlar. Elimden geldiği kadar dikkat ettim ki amel defterime günah lekesi düşmesin. Buna çok itina ettim. İki, sohbeti alişan-ı Muhammedi'yi, Peygamber Efendimizin sohbeti şerifini her şeye tercih ettim. Üçüncüsü, dünya işimle ahiret işim birleştiği zaman daima ahiretin işini dünya işime tercih ettim.
Dördüncüsü, nefsimin arzularıyla, istekleriyle Rabbimin emirleri birleştiği zaman daima Rabbimin emrini nefsimin arzularına tercih ettim. Bu işleri yapmak için de öyle uydum kalabalığa gitmekle olmazdı. Kolay iş değildi bunlar. Doyasıya yemedim. Kana kana içmedim. Doya doya uyumadım. Yumuşak döşeklerde yatmadım. Neticede her gecenin bir şafağı vardır. Şafak söktü. Cenab-ı Hak bize bu nimeti, bu devleti müyesser kıldı. Nereye kadar? Onu da anlatayım. Maksat iyi anlaşılsın. Sıddık Azam Efendimiz bir gün Fakr-ı Kainat Efendimizin karşısında el bağladı ama dökülüyor. Dedi ki ya Sıddık neyin var? Dedi kurban olayım ya Resulallah, çok korkuyorum. Neden korkuyorsun? Dedi ki ya Resulallah, Allah'ı unuttum dedi. Niye unuttun? Her şeyim sen oldun dedi. İçim, dışım, gözüm, gönlüm, her şeyim sen oldun. Dedi ki ya Sıddık, yolun doğrudur, devam et. Ne kadar zaman geçti bilmiyoruz. Yine aynı vaziyette dökülerek Fakr-ı Kainat Efendimizin karşısına geldi ama perişan. Efendimiz yine buyurdu, ya Sıddık neyin var? Dedi ki ya Resulallah çok korkuyorum. Neden korkuyorsun? Dedi ki seni unuttum ya Resulallah. Niye unuttun? İçim, dışım, gözüm, gönlüm, bütün dünyam, her şeyim Allah oldu. Allah ileyim dedi. Ben ben olmaktan çıktım, her şeyim Allah ile oldu dedi. Efendimiz buyurdu ki ya Sıddık, evvelkilerin hepsi bunu ikmal içindi. Biz buna tasavvuf literatüründe fena fillah ve fena fillahın ilerisinde tabii ki baka billah diyoruz. Ama ondan evvelkine de fena fir Rasul diyoruz. Resulullah'ın muhabbetinde vücudunun bütün hücreleri Resulullah'ın muhabbetiyle doldu. Buna da fena fir Rasul diyoruz. Tasavvufta bir kademe daha vardır. Oraya bütün mürşitler işaret etmişlerdir.
Nedir işaret olunan? Fena fil ihvan. Allah yolunun yolcularını sevmeyenler Allah'ın velilerini sevmiş olamazlar. Mürşidi sevmiş olamazlar. Hazreti Sıddık Efendimiz öylesine sevdi, öylesine sevdi ki duasında şöyle diyordu. Ya Rabbi, Sıddık'ın vücudunu o kadar büyüt, o kadar büyüt, o kadar büyüt ki cehennemi tek başıma doldurayım, ümmeti Muhammed'e yer kalmasın, onların yerine ben yanayım. Bu üç makam maneviyatta her maneviyat yolcusunun geçmeyi hedeflemesi lazım gelen yerdir. Ama bunların hepsi şeyde başlar. Mürşid-i Kamil muhabbetinde başlar. Mürşid-i Kamil'i sevmek için ise bir mürşid-i kamile tabi olan ihvan-ı kiramı güzel tanıyıp güzel sevmesi lazım. Derler ki Leyla'nın köyünden bir köpek Mecnun'un köyüne gelmiş, bakmışlar Mecnun ayağa kalkmış ona kıyam ediyor. Ya deli olduğunu biliyorduk ama bu kadar deli olduğunu bilmiyorduk diyorlar. Diyor ki siz bilmiyorsunuz. Bu köpeğin üzerinde Leyla'nın köyünün işareti var. Onun için ona tazim ediyorum. Az sonra kendisi de söyleyecek zaten. Yaratılmışı severiz Yaradan'dan ötürü. Kur'an-ı Kerim'i, Şeriat-ı Aliye-i Muhammediye'yi baştan sona tetkik etsek şu iki cümle ortaya çıkar. Tazim bi emrillah, şefkat li halkillah. Allah'ın emirlerine tazim, mahlukuna şefkat. Şimdi Hazreti Pir diyor ki, insan da bu dünya denizine dalmalı fakat işini Allahu Zülcelal'ın emrettiği gibi halletmeli. Hayat benim değil mi, istediğim gibi harcarım demeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Kur'an-ı Kerim'de müteaddit ayetlerde Cenab-ı Hak ısrarla tavsiye ederim. Devrimizde hemen hemen her Müslümanın evinde bir Kur'an tercümesi vardır. Olması da lazım. Tövbe suremizin 111. ayetinde Cenab-ı Hak şöyle emreder. Estaizu billah. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Bu ayette Allah müminlerden ezel ervahta Mallarını ve canlarını cennet karşılığında satın aldı buyuruyor. Ayetin devamı var. Sizler okursunuz. Hep beraber okumalıyız. Ama ulemadan birisi diyor ki bu ayette minel müminine diyor. Minen nas demiyor. Elhamdülillah müminiz. Ezelde ömür ve neye sahipsek mamelek dediğimiz tamamını Allahu Zülcelal bizim elimizden almış ve onun hazırladığı programa uymak mecburiyetindeyiz. Kim olursa olsun, zengin, fakir, ümmi, alim hiç fark etmez. Program Allah'ın programıdır ve Allah'ın hazırladığı programdan daha güzel bir program da yoktur. Onun dışındaki bütün programlar yanlıştır. İnsanlığın dünya ve ahiret saadetini temin etmez. Ne edip edip o programa göre. Program nedir? Program Kur'an-ı Kerim, ama Kur'an-ı Kerim'in de hulasası ve özeti, şimdi bizim meslekte, bizim tarikatta icazetli kimse kalmadığı için bazı ihvanlar biz de sizin tarikatınıza intisap etmek istiyoruz diyorlar. Biz de onlara hazırladığımız ders kağıdını veriyoruz. Diyoruz ki bu reçeteyi efendilerimiz hazırlamış. Efendilerimiz bize ders verdiği zaman Kazım Efendi Hazretleri dersi verdikten sonra evradımıza, ezkarımıza, sohbetimize, muhabbetimize devam etmek ve nispetimizi de muhafaza etmek şartıyla bizim ve efendilerimizin kardeşleri ve yoldaşları oldunuz. Bu iş, yani maneviyat işi, insanlığımızı ikmal işi, bu dünyadayken olduysa aleyhülâlâ, olmadıysa öbür alemde sizin elinize fırsat geçerse siz bizi, bizim elimize fırsat geçerse biz sizi, her ikimizin eline fırsat geçmezse efendilerimizin himmetlerinin âli olduğuna yakini tahammümüz vardır. Sizi de bize bırakmazlar ya, ne etmişler etmişler, fırsatı elde etmişler. İnşallah arayacaklar, soracaklar, bulacaklar, hep birlikte toplayıp cumhur cemaat Hazreti Sami'nin sancağı altında Fakr-ı Kainat Efendimizin Liva-il Hamdi gölgesinde alıp götürecekler buyururlardı. Onun için Adeta bir müminin, bizim intisabımız 965. O günden beri Allah'ımıza binlerce şükür, seher vakti kalkıyoruz. Efendimizin bize talim ve tarif ettiği dersimizi yapmaya gayret ediyoruz. Dersin arkasına da, her dersin arkasına da önce istiğfar, arkasına bir Fatiha, üç İhlas, bir Felakı, bir Nas, salavat ayetimizi ve salavat-ı şerifelerimizi okuyup Peygamber Efendimiz'den başlayarak Adem'den ta kıyamete kadar bir de özel olarak efendilerimizi bir bir sayıp, hususen Pirimiz Şahınakşıbend, Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani, Şah Abdullah Dehlevi, Mevlana Halid Zülcenahin, Mevlana Mahmud Sahip, Şeyh Ali Yüssepti, Hacı Mahmud Samini ki onun zaten ruhunu nurdan bir çadır kabul etmişiz. Hep dersi onun içinde çekiyoruz. Hazreti Samini'nin ruhunun içinde. Efendimizle diz dize bu dersi okuyoruz. Ve Hacı Mahmud Samini, İmam Osman Bedrettin Erzurumi, Hoca Mustafa Naci, Musa Kazım Efendi ve Mustafa Fevzi Efendi Hazretlerinin cemi enbiya, evliya, müminin ve müminatın ervahına hediye eyledik deyip hediyelerimizi bağışlıyoruz. Mensup olan arkadaşlar her gün bu hediyeleri oraya yolluyorlar. Efendilerimiz de bunları defterlerine kaydediyor. Yarın bir gün bizi tanımadı zannetmeyin. Bizi tanıyorlar onlar. Bizim onları tanıdığımızdan daha hala bizleri tanıyorlar. İnşallah arayacaklar, soracaklar, bulacaklar, toplayıp bu bizimdir diye sahip çıkacaklar. Ama biz de hayatın programını daima efendilerimizin hazırladığı gibi ne fazla ne eksik. Bu bizden ders alan kardeşlerimize aynen şunu söylüyorum. Sen hasta olsan, dünyanın en mütehassıs uzmanına gitsen, o uzman sana hastalığını %100 doğru teşhis edip, tespit edip reçete yazsa, sen bu reçeteyi alıp efendim bunun şurası eksik olmuş, burası fazla olmuş diyemezsin. Reçeteyi doktorun, uzmanın yazdığı gibi kullanacaksın. Efendilerimiz bir reçete yazmış. Samini tarikatına, Nakşi tarikatının Samini kolu ki biz 8. müceddidimiz Kaddesallahu sırrahul aziz Hacı Mahmud Samini Kaddesallahu sırrahul aziz Hazretleri bu nispeti kurmuş, huzur nispeti, veçi hastan, veçi amdan değil, umumun gittiği yol değil, hususi bir yol açmış. Bu yoldan tutup dosdoğru Mevla-i Mütealimize vuslat yolunda yürüyeceğiz. Ama kendimizden bir şey ilave ederek değil, bir şeyler çıkararak da değil. Buraya özel olarak şunu zikretmek isterim. Hazreti Pir diyor ki, yani İmam Osman Bedreddin Erzurumi Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aziz, sair tarikatlara aklım yatmıyor. Bir şey demiyor, aklım yatmıyor. Bu devirde 20. asrı bitirdik, 21. asra girdik. Bu devirde insan yetişse, yetişse, yetişse ancak Pir-i Destigirim Hazreti Samini'nin tespit ettiği usula göre yetişir. Ama buraya mensup olan kardeşlerimiz de şu hususlara çok dikkat edecekler. Bu fakir dışarıda birçok ihvanımızı görüyoruz. Hazreti Pir'in, efendilerimizin öğrettiğinin dışında bir sürü safsatalar var. Kimse kusura bakmasın. Herkes kendi kendine hava atmasın. Diyor ki bir, İtikadı ehl-i sünnet vel cemaat itikadı tammesi üzere olacak. İki, müteşerri olacak. Şeriat-ı aliyenin bütün emirlerine harfiyen riayet edecek. Şeriatsız ne tarikat, ne marifet, ne hakikat olmaz. Üç, mütesennin olacak. Yani Cenab-ı Fahri Kainat Efendimizin sünnet-i seniyesine gücümüz yettiği kadar harfiyen, hatta sünnetin hem zahirine hem batınına uymaya gayret edeceğiz. Dört, mütehallik olacak. Yani ahlak-ı hamide sahip olacak. Ahlakımız Kuran ahlakı, Muhammed ahlakı olacak. Bir beşincisi var. O da gönlü masivaullah'tan temizlemeye gayret edeceğiz. Masivaullah'tan maksat nedir? İki tane masiva vardır. Birisi dünya, birisi ahiret. Ahireti de mi gönülden çıkaracağız? Marifetullah yolunun yolcuları, Cenab-ı Hakk'ın cemaline, zatına cidden aşık-ı sadık olanlar, Hazreti Hüdayi'nin dediği gibi, Ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada bana Allah'ım gerek. Hem dünyayı hem ahireti gönülden çıkarıp gönlü Allah'a tahsis ederek hayatı bu şekilde devam ettirmeye çalışanlar inşallah sonunda Kur'an-ı Hakîm'in buyurduğu gibi yarın cehenneme gidecekler var. Rabbimiz muhafaza eylesin. Ebedi kalacaklar var. Cenneti alaya girecekler var. Cenneti alanın kademelerine varacaklar var. Fakat bir de Kur'an-ı Hakim şu müjdeyi veriyor. Yevme nahşurul müttakine ilerrahmani vefta. Yarın Allah'ın müttaki kulları. Biraz evvel 5 vasıf söyledim. Bu vasfı yapanlar elini kolunu sallayarak cennet-i alanın en üst kademesine inşallah ulaşırlar ki bizim efendilerimizin bizden beklediği, Allah'ımızın bizden arzu ettiği, Peygamberimizin bizden beklediği inşallah budur. Firdevs-i Ala'ya elini kolunu sallayarak giderler. Yüce Rabbimiz Habibi Edibi hürmetine bizi de o Rafik-i Ala'ya, Firdevs-i Ala'ya ulaşıp cemaliyle müşerref olanlardan, hatta daha dünyadayken cemali Rabb-i Müteali gönül gözüyle seyrederek masivadan kurtulmayı cümlemize lütfu ihsan eylesin. Bıraktığımız yerden devam etmek üzere, bir sonraki sohbette buluşmak üzere. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.